CHP Malatya İl Başkanı Barış Yıldız'a yumruklu saldırı. CHP Malatya İl Başkanı Barış Yıldız, Saadet Partisi'nin kaldırılmak istenen aşevinin de bulunduğu bölgede depremzedeleri ziyaret ettiği sırada, küfürler savuran bir kişinin yumruklu saldırısına uğradı. Cumhuriyet Halk Partisi Malatya İl Başkanı Barış Yıldız, Eskiköy garajındaki konteyner ve çadırlarda kalan depremzedeleri ziyaret ettiği sırada ismi öğrenilmeyen bir kişinin yumruklu saldırısına uğradı. Olay akşam saatlerinde Malatya'da depremzedelerin yaşadığı konteyner kentte meydana geldi. Saadet Partisi'nin kurduğu aşevinin valilik tarafından kapatılacağı haberleri üzerine, depremzedeleri ziyaret eden CHP Malatya İl Başkanı Barış Yıldız, MÜSİAD'ın önceki dönem başkanı Hüseyin Kalan'ın engellemesiyle karşılaştı. Zorlu bir süreçten geçildiğini ve provokatif hareketlere cevap vermeyeceğini belirten İl Başkanı Yıldız, biz her durumda vatandaşımızın yanındayız, zor zamanlardan geçiyoruz, sakin olmamız lazım. Allah hepimizin yardımcısı olsun, diyerek çevredeki vatandaşlara seslendi. İki gözaltı. Bu sırada, siz Allah bilir misiniz lan diye bağırıp küfürler savuran bir kişi, Barış Yıldız'a yumrukla saldırdı. CHP'lilerin araya girmesiyle saldırgan çevreden uzaklaştırıldı. CHP İl Başkanı Yıldız saldırganlardan şikayetçi oldu. Hüseyin Kalan ve onun çalışanı olduğu iddia edilen diğer şahıs gözaltına alındı. Skandal. Saadet Partisi'nin deprem bölgesindeki aşevi kaldırılıyor. Saadet Partisi'nin Malatya'da depremzedeler için kurduğu aşevi kaldırılıyor. Saadet Partisi söz konusu kararı kınadığını belirterek, kararı kamuoyunun vicdanına sunuyoruz dedi. Saadet Partisi'nin destekleriyle, 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Malatya'da Yeni Ad Anadolu Gençlik Derneği ve Cansuyu Derneği tarafından depremzedelere hizmet için kurulan aşevinin hiçbir gerekçe gösterilmeden 2 saat içinde kaldırılması istendi. Söz konusu skandal karar, bugün Malatya Vali Yardımcısı Mehmet Öz tarafından yetkililere bildirildi. Günde 10.000 kişiye sıcak yemek ikramı verilen aşevinin kaldırılmasına Saadet Partisi tepki gösterdi. Saadet Partisi tarafından konuyla ilgili yapılan açıklamada, Malatya'da partimizin destekleriyle kurulan, günlük 10.000 kişilik sıcak yemek ikramı yapılan aşevimiz, Malatya Valiliği tarafından herhangi bir gerekçe olmaksızın 2 saat içinde kaldırılması, Malatya İl Başkanımız Mustafa Canbay'a iletilmiştir. Depremin ilk günlerinden itibaren büyük bir fedakarlık ve gayretle dayanışma içerisinde depremzedelere hizmet veren aşevimizin kapatılması kararını kınıyor ve bu kararı kamuoyunun vicdanına sunuyoruz, denildi. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da karardan derhal vazgeçilmesi yönünde çağrıda bulundu. Sosyal medya platformu Twitter hesabından paylaşımda bulunan Karamollaoğlu, partimizin öncülüğünde Malatya'da kurulan ve günlük 10.000 kişilik yemek ikramı yapılan aşevimizi hangi gerekçe veya korkuyla kapatma kararı alıyorsunuz? İktidarı uyarıyorum, bu yanlış kararınızdan ve süreç boyunca sergilediğiniz bu bağnazlık ve aymazlıktan derhal vazgeçin dedi.
Depremzede Kılıçdaroğlu'na dert yandı. Afette bile AKP ayrımcılığı yapıyorlar. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, depremden etkilenen Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde depremzede vatandaşlarla bir araya geldi. Kılıçdaroğlu'na dert yanan depremzedenin sözleri dikkat çekti. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, depremden etkilenen Hatay'ın Kırıkhan ilçesini ziyaret etti. Kılıçdaroğlu'na dert yanan bir depremzede, depremden 3 gün sonra tabura gittim. Belediye Başkanı Hüseyin Yayman, kaymakam içeride oturuyor. Bir tır jeneratör geldi. Belediye başkanının şoförü 5 tane jeneratörü arabasına koydu. Çocuğa dedim ki, nereye götürüyorsun bunu? Dedi ki, bu başka yere gidiyor. Bunları hep götürüp satıyorlar. Biz çadırda oturamıyoruz. Eğer AK Partiliysen çadırın da var, yiyeceğin de geliyor. Encümenler oturmuş oraya. Tanıyor adamı. Beni bilmiyor. Biraz bekle, diyorlar. AK Partililere veriyorlar, diye konuştu. Kılıçdaroğlu'na Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer de eşlik etti. Kılıçdaroğlu, Fenerbahçe'nin taraftar gruplarından biri olan Genç Fenerbahçelilerin kurduğu aşevini de ziyaret etti. Kılıçdaroğlu, Kırıkhanlı depremzedelere şunları söyledi. Şimdi kucaklaşmayacaksak ne zaman kucaklaşacağız? O nedenle bir arzunuz, bir beklentiniz varsa Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız burada. Hepsi de emrinizdeler. Ben de emrinizdeyim. Beraber elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Yaralarınızı sarmak için biz de merhem olmaya çalışacağız. Bilmenizi isterim. Kırıkhanlı bir depremzede, Kılıçdaroğlu'na konteyner ihtiyaçları olduğunu belirterek, şöyle konuştu. Başkanım, ben küçük bir ricada bulunacağım. Sayın Başkanım da bize ekipman, makine konusunda çok yardımcı oldular. Burada konteynerler var, Boğazlayan Belediye Başkanı gönderdi. Ama yeterli olmadı. Eğer imkan varsa yaklaşık 30-40 tane konteyner ihtiyacımız var. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, depremzedeye, farklı ihtiyaçlar da söylediler. Bir ekip il başkanımız da gelecek buraya, diye yanıt verdi. Kılıçdaroğlu da, kadınlar çamaşır makinesi istediler. Gelecekler, ihtiyaçları tespit edecekler, diye ekledi. Bir başka depremzede ise Kılıçdaroğlu'na, sizleri gece gündüz izliyorum. Takip ediyorum bütün başkanlarımı. Şunu bir tek kelimeyle ifade etmek istiyorum. Kulunun yaptığı, Allah'ın yaptığından bize çok ağır geliyor. Bunların hesabını, inşallah soracaksınız. Biz bunu bekliyoruz, dedi. Kılıçdaroğlu, depremzedeye, hiç meraklanmayın, yanıtını verdi. Kırıkhanlı bir kadın da, Kılıçdaroğlu'na, kardeşimin çok büyük hayali vardı.
Hayali çok büyüktü, diyerek ağladı. Bir başka depremzede ise, evler keşke kaybolaydı da canlar kaybolmayaydı. Evler yok. Biz evlere korkumuzdan giremiyoruz. Hasar çok diye konuştu. Kılıçdaroğlu, kadın depremzedeye, nasıl gireceksiniz? Dışarıdan bakınca bile insan ürküyor, karşılığını verdi. Kırıkhanlı bir başka kadın depremzede ise şöyle konuştu. Bizim burada en çok yaşadığımız problemlerden bir tanesi şu ana kadar yardım çok geç geldi. Geldikten sonra da mesela gıda veya su konusunda da sorun yaşıyoruz. Okullara gittiğimizde yardım verilmiyor ya da bu, ayrımcılık yapılarak yapılıyor. Özellikle bazı ailelere çok fazla yardım verilirken, biz şu an bu konuda çok problem yaşıyoruz. Bunun dışında baktığınızda hasar tespitler konusunda çok sorun yaşadık. Bizim evimiz temelden çökecek ama az hasarlı verildi. Bunun zararı kim tarafından giderilecek? Onu da bilmiyoruz. Kılıçdaroğlu ise şöyle yanıt verdi. Onun sorumluluğu çok ağırdır. Gerçek rapor verilmezse onun sorumluluğu ağır olur. İçindeki insanlar hayatını kaybederse, sonunda can gidecek. O tür şikayetlerinizi yapın. Bizim Büyükşehir Belediye Başkanımıza, il başkanımıza, diğer kamu görevlilerine, milletvekillerimize bildirebilirsiniz. Biz elimizden gelen dikkati gösteririz veya uyarıyı yaparız. Başka bir depremzede ise deprem yardımlarında ayrımcılık yapıldığını belirterek şunları söyledi. Depremden 3 gün sonra tabura gittim. Belediye Başkanı, Hüseyin Yayman AKP milletvekili, kaymakam içeride oturuyor. Bir çadıra gittim. Bir tır jeneratör geldi. Belediye başkanının şoförü 5 tane jeneratörü arabasına koydu. Çocuğa dedim ki, nereye götürüyorsun bunu? Dedi ki, bu başka yere gidiyor. Bunları hep götürüp satıyorlar. Biz çadırda oturamıyoruz. Eğer AK Partiliysen çadırın da var, yiyeceğin de geliyor. Encümenler oturmuş oraya. Tanıyor adamı. Beni bilmiyor. Biraz bekle, diyorlar. AK Partililere veriyorlar. Bir başka depremzede, bu görüşe katılarak, torpil yapıyorlar, diye ekledi. Engelli bir çocuğunun olduğunu söyleyen depremzede ise, 5 sefer gittim. Hepsi tamam, arkası boş, dedi. Yardımlarda ayrımcılık olduğunu söyleyen depremzedenin ardından bir başka depremzede ise, başkanımız geldiğinde ayrım olmayacak diye konuştu. Kırıkhanlı bir depremzede, Kılıçdaroğlu'na Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağı verdi. Kılıçdaroğlu, Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağını öperek başına koydu. Bir depremzede, Kılıçdaroğlu'na, İnşallah gelirseniz bu deprem evlerini bedava yaparsınız, dedi. Kılıçdaroğlu ise, onu endişe etmeyin. Bugün söyledim. Devletin borcu var, helalleşmek için evi size verecek, sonra helalleşecek diye yanıt verdi. Bir depremzede de, biz üvey evlat muamelesi gördük Hatay'da. Eksiğimiz çok diyerek dert yandı. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, Kılıçdaroğlu'na, çok çocukları var, okuma salonu gibi bir yer yapalım. Çocuklar internete girip ders çalışsınlar. Okullar açılana kadar çocuklara en azından bir eğitim alanı yapalım, önerisinde bulundu. Kılıçdaroğlu, İmamoğlu'nu destekleyerek, internette olsun. Eğitim alanı iyi olur, dedi. İmamoğlu, depremzedelere, burada kalabalık bir nüfusunuz var, biz buraya bir okuma salonu yapacağız.
İçinde kitabı, bilgisayarı vesaire olacak. Hızlıca yapacağız. Ben buraya yarın bir ekip yollayacağım, diye seslendi. Depremzede bir yurttaş Kılıçdaroğlu'na, sizi 13. Cumhurbaşkanı yapacağız inşallah. 13. Cumhurbaşkanımız, dedi.